Ve ne yazık ki bir saplantılı eski koca şiddeti daha. O şiddetin hedefi bu kez Rüya, 29 yaşında. 2 yıl önce büyük bir aşkla evlenmişti. O evlilik 4 ay sürdü ama saplantılı eski kocasının tehditleri hala devam ediyor. 4 ay boyunca eşine hayatı zindan eden, genç kadına defalarca şiddet uygulayan saldırgan bu kez de polis kılığına girip eşkıyalığa soyundu.
Evime geldi, beni darp etti. 3 gün önce kapımın önünde silah sıktı. Aracımı parçaladı, kapımın önünde duran aracımı. Bacağımı pürmüz çakmakla yaktı.
Dövdü, hakaret etti. Boşanmasına rağmen eski eşinin peşini bırakmadı. Bu kez de polis gibi gelip genç kadını korkutmaya çalıştı.
Ben severek evlendim ama evlendiğimde böyle bir adam değildi.
Rüya ve Tarık çifti 2017 yılında severek evlendiler ama o aşk sadece 4 ay sürdü. Çünkü o çok sevdiği adamdan günlerce şiddete maruz kaldı.
Yumruk, gözümü morartmaları, bunların ardı artısı kesilmedi. Çok ağır şiddete uğradım. 5 kere 6 kere rahatlıkla raporum var. 5-6 tane raporum var. Ki zaten en son ailem gelip aldı beni.
Gördüğü şiddete daha fazla dayanamayan genç kadın 2 yıl önce eşinden boşandı ama yine de ondan kurtulamadı.
Eğer seni öldürmezsem kendi oğlumun kanını içeceğim. Kolundaki dövmeyle senin kanınla yıkayacağım.
Saplantılı eski eş son olarak da polis kılığına girip genç kadının kapısına dayandı.
Tam 29 ayrı suçtan dava dosyası var Tarık Keskin'in. Üstelik bunları polis kılığına girerek yapıyor. Öyle ki daha 3 gün önce Rüya Hanım'ın ailesiyle birlikte kaldığı bu evi hedef aldı ve tam 3 el ateş açtı.
Kovanları polisler burada topladılar. Zaten şuralarda ve şurada tebeşir izleri var. Düşünün artık can güvenliğim yok. Evimin önünde silahla ateş ediliyor. Silah artık son boyut. Yani evet vurma, şiddet, evet bunlar da çok korkunç olaylar. Ama silah, yani bu demektir ki bu bir adım daha sana yaklaştım demektir. Ve ben artık bir adım daha bana yaklaşsın istemiyorum.
Rüya Hanım Tarık Keskin'in evine yeniden gelmesinden çok korkuyor. Bu yüzden polis ekipleri de Rüya Hanım'ın evinin önüne geldiler ve nöbet tutuyorlar.
Benim tek isteğim yakalansın, cezasını alsın ve benden gerçekten uzak dursun istiyorum. Başka bir şey istemiyorum. Yani adalet yerini sağlasın.